Çok önemli bir soru. Ne diyor?
Bir tane yüzüğüm var diyor. Bundan, bundan bir tane yüzüğüm var diyordu.
Abi az ver.
En başta çıktı. Benim bu yüzükten başka mal varlığım yok. Bu mal var, eğer ki yüzüğümden başka mal varlığım olursa ben hırsızım diyordu.
Tayyip Erdoğan bak yapıyor böyle şeyler. Demiş ki zamanında bak bir tane yüzüğüm var. Bundan fazla bir şeyim olursa bilin ki çaldım demiş. Şimdi böyle bir şey yok. Sen bunu nerede duydun? Orijinalini söyleyeceğim.
Videoda söylüyor.
Birisi müdahale etme. Müdahale etme, bir şey konuşuyoruz da. Kalkıyor diyor ki Cumhurbaşkanı orada. Bir tanesi diyor yüzüğünü göndermiş. Tek varlığım bu. Sizin mücadelenizde ben de bunu veriyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediye.
O seçim zamanı. O zaman.
Videonun devamı bu şekilde mi?
Bak videonun orijinali ne biliyor musun?
Tamam.
Videonun orijinali şu. Bir tane yüzüğüm var.
Tamam.
Benim varlığım bu.
Tamam.
Ben sizin mücadelenize bu yüzüğü veriyorum. Kullanın diye.
O veren diyor.
Ama ne yapıyorlar? Şunu yapıyorlar. Yüzük bir yalandı. Burada mutabık mıyız? Sen de teyit eder misin?
Evet öyle öyle yani
Ama şuna da çok dikkat et. Konuştuğumuz pek çok konuyu aynı kaynak işliyor. İşte Hüdapar Gaffar Okkan'ı öldürdü. Kaynak aynı yüzükçüler. Cumhurbaşkanı Yahudi Üstün Cesaret Madalyası aldı. Kaynak aynı adamlar. Bak aynı adamlar. Kaynağı takip ediyorsun, aynı adamlara gidiyor. İşte on yedi yirmi beş Aralık Bilal Erdoğan, Tayyip Erdoğan sıfırlama tapesi. Yıllarca bunu söylediler mi?
söylediler, evet, dinledim.
Kemal Kılıçdaroğlu ne dedi geçenlerde? Dedi ki evet ya bu teknoloji varmış, sahte yapıyorlarmış. Zaten on yedi yirmi beş Aralık'ta da olmuştu böyle bir şey. E yıllarca sen o kürsüden yalan söyledin. Yıllarca bunu kürsüden bu adam söyledi. Sen de gördün, ben de gördüm.
Ya şimdi ben e, aklıma takılan iki soru daha sormak istiyorum.
Hemen ben şunu da sorayım sana. Bak. Şunu da sorayım sana. Şimdi bak. Yüzükle girdik, yüzük patlak çıktı.
Tamam, yüzük madem öyle bir durum var.
Hüdapar Gaffar Okan taze mevzu patlak çıktı. Ondan sonra madalya mevzusu, Yahudi Üstün Cesaret Madalyası aldı. Mevzu patlak çıktı. Ondan sonra ne vardı başka? Diploma. Cumhurbaşkanının diploması yok mevzusu. O da patlak çıktı.
Tamam.
Çok da iyi biliyorlar.
İki soru daha sorabilir miyim sana?
Heh. Şimdi ben şunu soruyorum.
Gemileri açıklar mısın?
Ben gemiye geleceğim.
Tamam.
Şunu soruyorum. Şimdi sana beş tane mevzudan adam gelmiş.
Tamam.
beş mevzunun beşi de patlak. Ve bunu bunların parti yöneticileri kürsülerden söylüyorlar millete. İşte bir tanesi kalkıyor diyor ki diploması yok. Bir tanesi kalkıyor oradan bağırıyor diyor ki Yahudi Üstün Cesaret Madalyası almadın mı sen diye bağırıyor. yüz yirmi sekiz milyar dolar konusunda yıllarca astılar da her yere. Söylediler.
Tamam.
Adam ne yaptı? İlhan Kesici, Cumhuriyet Halk Partili. Halk T V'de dedi ki ya böyle bir şey olmaz dedi ya. yüz yirmi sekiz milyar dolar öyle buhar olup uçmaz. Yani o dedi söylem ama ben oraya girersem şimdi bizim soru patlar.
E şimdi ha, o da, ona da zam geldi. dört yüz elli sekiz mi ne oldu? Bak onda enflasyon daha fazla. Kemal Kılıçdaroğlu'nda bir de dolar enflasyonu var.
Tamam, bu gemileri bir açıklayabilir misiniz?
Ha şimdi gelelim gemi mevzusuna.
Ben gemilerde çalışan bir insanım. Bir kaptanımız vasıtasıyla söylüyorum bunu. Kap, kaptanımızdan duyduğum bir olaydan bahsediyorum sana. Ya Berat Albayrak ya da işte Burak hangisi ise yani. Onun hangisinin gemisi ise onların şey yaptığını, e, İsrail'e hala bizim ambargo uyguladığımız dönemde orayla ticaret yaptığını, orayla hala siz burada hani e, işte ambargo uyguluyoruz, vatan millet Sakarya diyoruz ama biz o adamlar orada hala ticaretini döndürüyor.
Bak şimdi çok güzel.
Şimdi ben
Bir saniye. Bak şimdi. Karşıda bir muhatap var değil mi? Bir de burada bir muhatap var. Somut realiteler var. Somut realiteler üstünden olayları konuşuyoruz.
tamam.
Az önce beş mevzudan girdik. Sana bu beş mevzuyu ileten siyasi, muhalefetin siyasi partilerinin de resmi söylemi bu. Bunların hepsini bunlar tek tek sürekli olarak söylediler. Hepimiz bunu da çok iyi biliyoruz. Ve hepsinin yalan olduğunu da çok iyi biliyoruz. Çok tazedir. Ekrem İmamoğlu geçtiğimiz ikinci tur seçiminden hemen iki gün önce dedi ki buna sakın dedi bak oy vermeyin, şöyle olur böyle olur. Pazartesi salı, salı çarşamba, düzeltelim onu da Ekrem gibi yanlış olmasın. Salı çarşamba bankamatiklerden para çekemeyeceksiniz dedi. Ülke batacak dedi. Çekiyoruz, bu da patlak çıktı, bu da yalan. Şimdi sen bana burada geldin dedin ki benim bir tane kaptan tanıdığım var.
Ben sana
Kaptan tanıdığım dedi ki
ve hani onların gemisinde çalışmış bir insan.
ama bak kaptan tanıdığım işte onlar bak şimdi ben de dün dün galiba istifa ettim.
Ondan bahsediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde Kemal Kılıçdaroğlu'nun odasında çalışıyordum.
Tamam.
Dedikten sonra inanacağım mı? Somut bir realite lazım değil mi? Yani bir insanla alakalı bir şey.
Ya ben sana onu sun.
Şimdi mesela şu arkadaş geldi, ismini bilmiyorum ama dedi ki Eren söyledi.
Ben onu sun.
Dedi ki bu arkadaş dedi çok terbiyesiz bir adam. Ben bununla üç ay falan çalıştım dedi. E şimdi o söyledi, delil var mı? Yok.
Ya işte.
Olur mu? Ama olur mu bu?
Şimdi bak ben bunun sana delilini nasıl sunayım? Şimdi adam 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 İsrail abi şu şekilde söylüyorum ben sana.
Ama o zaman bunu geç girme. Delilini sunacak olanlar girsin. Ama bak şimdi bak.
Ve bunu bir de birebir yaşamış bir kaptanın ağzından duydum.
Sen şu anda itham yapıyorsun. Ama birebir yaşamış kaptanın.
Evliya mı? Vahiy mi indi ona?
Abi dur.
Vahiy inmedi ya, onun gemisinde çalışıyorum diyor. Mavi Marmara olaylarında diyor.
Abi bak ben de sana şunu söylüyorum.
Abi, İtiraz et.
Bak ben geçtiğimiz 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 bu şey Kemal Kılıçdaroğlu Amerika'ya gitti ya.
Tamam ben sana söylüyorum.
Ben o hamburgercide çalışıyordum. Fethullah Gülen'le beraber hamburger yediler desem.
Fethullah Gülen'le kimin ne yaptığını biz biliyoruz.
Bir saniye ya. Biz ne yaptılar? Gel söyle.
Ki Fethullah söyleyeyim.
Söyle. Söyle.
Fethullah Gülen'le fotoğraf çektirip de Fethullah, Fethullah Gülen'le gel, gel hocam bu hasret bitsin deyip de sağda solda e, şeyler yapan insan bu insanlar yani.
Dahasını söyle. Daha yukarıya. Gel bu hasret bitsin. Söyle devamını da. Tamam süper. Söyle mi devamını? Şimdi süper.
Ondan sonra şimdi bana diyeceksin ki bak ben sana onu şimdi sen bana diyeceksin ki adamı çağıracaktı burada.
Yok yok. Yok yok bak. Bak ben tek bir şey söyleyeceğim. Kemal Kılıçdaroğlu'nun beyanı var.
Başbakan diyor niye böyle konuşuyor? Ne yapacak diyor. Buraya gelince tutuklayacak mı? Ben söylemiyorum.
O beyandan sonra çağır, çağırıyor ya.
Baba Kemal Kılıçdaroğlu söylüyor.
Gel diyor.
Demek istediğimi anladın mı? Ha o da kesmedi.
Peki.
FETÖ'nün kendisi diyor. Diyor ki bu benim yanıma geldi. Asansörde yanındakilere dedi ki ilk bunun başını ezeceğim. Beni o baştan beri sevmez diyor. Turgut Özal Amerika'da ameliyata alınmış. Baygın yatıyor. Fotoğraflar vardır. Adam odasına girmiş. Turgut Özal'ın yanında fotoğraf çekiliyor. Baygın yatan Cumhurbaşkanı'nın odasında ameliyattan çıkmış adamın yanında kimse giremez oraya. Ailesi bile giremez. Geçmiş fotoğraf çekiliyor. Bu ne demek biliyor musun? Seni istediğimiz zaman öldürürüz demek. Velhasılı kelam akıbeti malum. Yani daha neler neler var burada. İşte arabası, araba kazası yapan bakanlar mı dersin? Az önce konuşuldu. Uçağa düşürülenler mi dersin? İşte öldürülen emniyet müdürleri mi dersin? Ya daha geçen işte bu FETÖ'nün tweetleri falan yayınlandı. Gördün mü onları?
Yok o kadar şeye bak.
İfşa oldu o tweetler. Yazıyor orada, diyor ki İl E G M öldür. Polis aşağıda İl E G M öldür yazıyor. Tweette yazıyor bu. Olaydan, o tweetten yirmi üç gün sonra Rize Emniyet Müdürünü bir polis öldürüyor. O polis, polis de FETÖ'den tutuklanıyor. Ya bak olaylara bak.
Anlat, öbürkülerini de anlat.
Peki.
Aynı tweet sırasında aynı Twitter hesabından paylaşılan Beşiktaş var.
Beşiktaş.
Peki intihar peki
Bak dinle reis.
Bak bak o, o oraya girme, hiç girme. Bak onun kendisi.
Peki intihar intihar eden polislere ne diyeceksin? İntihar eden polislere, intihar eden askerlere ne diyeceksin?
Ama bak şimdi sen bak sen sen nereye gittin ha? Sen şunu yaptın.
Nerede? Ben sana, ben sana muhalefet oluyorum ya.
Bak şimdi.
Ben sana her türlü soruyu sorarım.
Muhalefet olmuyorsun.
Niye beraberdi? Ben Kay- bak normalde Kayserili bir insanım. Kayseri'de neler yapıldığını biz biliyoruz.
Ne yapıldı bana onu söyle.
Yani Kayseri'de her şeyin üstüne çöktüler.
bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış Kasım Gülek.
Herkes Google'a yazsın.
Heh, Google'dan check de edebilirsiniz. Türk siyasetinde Fethullah Gülen'in Fethullah Gülen'in ilk defa siyasette göründüğü karakter. Kasım Gülek, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreteri. Yanında FETÖ. Daha Tayyip Erdoğan falan piyasada yok. Daha hiç kimse piyasada yok. Ama süreci takip et. İşte Adnan Menderes indiriliyor. Ha geçtiğimiz günlerde hani Ekrem gitti ya şeye, Erzurum'a taşladılar. Hatırladın mı?
Bir kaldırım taşı muhabbeti oldu da oralarda.
Bak bak. Ha kaldırım taşı. Az geri git. Az geri git. Menderes dönemi. İnönü'ye saldırdılar. Kim saldırdı? Demokrat Partililer İnönü'yü yaraladı. Yaptıran kim? Adnan Menderes. Bak hikayeye bak. Görüyor musun? Ve oradan az önce FETÖ ile alakalı geldiğimiz tweet mevzusu vardı ya. Tweet mevzusuna gir. Kesinlikle bak.
Dört Cumhurbaşkanı yardımcısı yazıyor tweette. Dört Cumhurbaşkanı yardımcısı iki bin on yedi tarihli. Altı makam altı ok diye bir tweet var. Bu kadar bak. Altı makam altı ok. Sen ne anlarsın ben bilmem. Altı ok dediğin zaman C H P olduğunu herkes biliyor. Altı makam altılı masa diye de bilirsin. İstersen zorla farklı bir yere çek. Ama bu tweet orada yazıyor. Ahmet Davutoğlu daha parti kurmamış. Parti kuracağı tweetlerde yazıyor. Vodafone'la alakalı bir ifade var orada yazıyor. Bir şey yazıyor. Beşiktaş'taki o saldırıdan evvel. Hemen akabinde Beşiktaş'ta saldırı oluyor. Ankara'da hiç bomba patlamadı diye tweet var. Hemen akabinde bir gün sonra Ankara'da bomba patlıyor. O tweetlere bak, birçok şey görürsün. üç yüz milyar dolar helal diye bir ifade var o tweetlerde. üç yüz milyar dolar helal para mevzusunu hatırlıyorsun değil mi? Yakında ya. Ama iki bin on yedi benim bahsettiğim tarih. O tweetlerde yazıyor bu söylemler. İyi olsun yazıyor. İşte e, vekil sayısının çok olması büyük harfle. İyi.
Her zaman iyi olsun ya.
Bak ondan bahsetmiyorum.
Yani her zaman iyi olsun burası.
Bak ondan bahsetmiyorum. Büyük harfle.
Kötüyle ne işimiz var? İyi olsun tabii.
Ya sen nereye çekiyorsun? Ben ondan bahsetmiyorum.
Tamam anladım mı?
Kaymakam Safi Türk vardı. Odası havaya uçuruldu. İfade yazıyordu. Odayı patlat, devamında bir küfür. Yaklaşık üç ay sonra kaymakamın odasında patlama oluyor. Şehit oluyor. Ve biz bunları ben gördüğüm zaman şok oldum. Ben bunları gördüğüm zaman şok oldum. Az önce bir tane kardeşim burada ilk konuşmasını yaptı. Dedi ki ya dedi bu AK Partililer neden dedi Kemal Bey'e oy vermediler. Kemal Bey'e dedi oy vermediler. Kemal Bey'e oy vermeleri gerekiyordu dedi. Ben de şimdi şunu sordum. Bak, bak makul şeylerin hepsini kenara bıraktım. Hepsini. Adam kalktı Atatürk Havalimanı'nı Özmen ailesi dedi. Söyledi kendi beyanı. Özmen ailesinin C I A'nin taşeron firması olduğunu öğrendik. Açık bir şey. Sierra Nevada C I A'nin yüklenici firması. Taşeronu. Adam bunu çok rahat bir biçimde söyledi. Kimse sesini çıkarmadı. FETÖ'cüler süreç içerisinde kalktılar, dediler ki on dört Mayıs için on beşinde geliyoruz.
Bu saray yüzünden kaybetti.
Bir saniye, bunu söylediler.
Bu saray yüzünden kaybetti.
Söylediler de sen de hatırlıyorsun. Abi lütfen müdahale etme.
Müdahale
Arkadaşla konuşuyoruz. Söylediler değil mi?
Yani
Görmüşsündür. Pek çok FETÖ'cü bunu yayınladı. Amerika'dan bilet aldık geliyoruz.
ya şimdi baktığın zaman
Ama bunu söylediler mi? Söylediler.
tamam söylediler.
Gördük. Ama biz buraları da sallamayalım. Bak hiçbirini umursamayalım. Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermek için şöyle bir düşünelim. Şarkısı vardı. Meydanlarda çalıyordu. Geliyor Kılıçdar Kılıçdaroğlu. Hem temiz hem dürüst bir insanoğlu. Bu kadar opozit bir şarkı olur. Bak bir şarkı bu kadar zıt olabilir ama neden diyorum?
Ya şarkı biz biz şarkıyla parti türküyle olmayacak o iş.
Neden diyorum?
Bak ben sana bir tamam bir soru daha soracağım.
Ona bakma sen. Ondan bahsetmiyorum. Bak abi ismin neydi?
İsmim Murat.
Murat.
Aynen.
Şimdi ben seni aradım. Bak buraya geliyoruz. Mevzunun aslı burası çünkü. Bu şarkı iki bin onda yapıldı. Geliyor Kılıçdaroğlu.
Şimdi Murat ben seni aradım. Dedim ki Üsküdar'a geliyorum. on ikide oradayım. Geldim buraya, beni bekliyorsun. Bir de aradın. Dedin ki ya Ahmet neredesin? Dedim ki Murat geliyorum. İkide aradın. Murat beş dakika sonra oradayım. üç oldu, beş oldu. on defa beni aradın. Saat on oldu. Şimdi sen beni aramışsın. Diyorsun ki Ahmet neredesin? Diyorum ki Murat beş dakika sonra oradayım. Ben Ahmet geliyorum. İnanır mısın?
Ya gel, yani gelecek.
İnanır mısın ya? Ona kadar beni burada bekler misin ya? Bekler misin? Soruyorum samimi olarak. Herhangi bir arkadaş.
Yani samimi bir insansa, ya tanıdığım samimi bir insansa beklerim. Ondan sonra
Abi bak neden bahsediyorum? Saat on ikiden itibaren sana diyorum ki bak ha geldim ha geliyorum. Saat on olmuş. Ben sana diyorum ki yine geliyorum. Ne dersin? Ulan gelme. Gelme ulan dersin. Şimdi bu adam için aday olma dediler. Diyenler C H P'liydi. Biz ne dedik? AK Partililer olarak ol tabii dedik ya. Senden daha güzel aday mı olur? Niye? Kaybedeceğini zaten biliyoruz. Ama seçmeni dedi ki aday olma. Meral Akşener çıldırdı, masadan zıpladı. Aynı Meral Akşener'le alakalı o tweet silsilesinin içerisinde Meral Akşener kaset diye bir mevzu da var, iki bin on yedi tarihli. Bunu da koy, kendin kontrol edersin. Şimdi Meral Akşener kalktı, kumar masası dedi, geldi bir daha masaya oturdu. Hadiseleri tek tek izledin. Ondan sonra vatandaşa döndüler ve dediler ki ya Kemal Kılıçdaroğlu'na niye oy vermediniz? Ya bu adam on seçim, on bir seçim kaybetmiş. Yetmemiş, birinci turu kaybetmiş, kazandım diye ortalıkta gezmiş. İkinci turu kaybetmiş, Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı seçilmiş. Bak seçim bitmiş.
abi Suriyeliler sayesinde kazandım şimdi.
Bak, bak işte sana da böyle yapmış. Müdahale etme abi. En son seçmenine bak abi lütfen müdahale etme.
Suriyeliler sayesinde kazandı. üç milyon fark var. üç milyon fark var.
Kardeş dön. Hiç oraya bakma. Sen buraya bak. Ne dedin az önce?
üç milyon fark var. üç milyon da Suriyeli yani.
Bak şimdi buradan ne öğreniyoruz biz?
Yani doğruya doğru.
Bir saniye müdahale etme abi.
Şimdi üç milyonluk Suriyeli farkı olmasa yenebildi miydi?
Abi müdahale etmeyin. Müdahale etme. Lütfen.
Neye?
Lütfen. Dur abi. Abi müdahale etme.
Abi evet.
Oy verdiler. Kaybettiler dedin. Seçimden evvel ne söyledim?
Bu evet evet bu buradaki gençlerin buradaki genç tamam tamam anlatıyorum.
Bir saniye girme oraya. Sen buradaki mevzuya gel. Buradaki mevzuya gel. üç milyon Suriyeli oy verdi. O, o sayede kazandı dedin.
Evet doğru.
Şimdi birincisi kardeş, adam on seçim kaybetmiş. Az önce anlattığım hikaye çok basit. Burada kimse de aptal değil. Ben burada herhangi birisini arasam, desem ki abi on ikide oradayım, birde oradayım. ona kadar devamlı olarak beni on defa arasa, ulan on birde kimse burada olmaz. Atma lan yalanı der, evine gider. Ama makul, makul bir saniye. Ama orada değilim, orada değilim, orada değilim, orada değilim, orada değilim. Makul olan şeyi konuşalım.
Şimdi biz buraları geçtik. Seçimden evvel ben bir ifade kullandım. Hatırlıyorsunuz. Dedim ki Kemal Kılıçdaroğlu ölene kadar o koltukta oturur. Kalkmaz. O koltuğa oturur. Seçmeni de müdahale etme. Ha Ersan Şen gibi adamlar.
Recep Tayyip Erdoğan da kalkmıyor abi.
Bir sen. Biz verdik oyu.
Tamam.
Ben diyorum dur. Adam kazanıyor. Ben diyorum ki Erdoğan yapabildiğin kadar yap. Ben istiyorum. Bak burada AK Parti seçmeni olup ben Erdoğan'ı değil de şunu istiyordum diyen var mı? Yo. Tayyip Erdoğan istedik. Tayyip Erdoğan oldu zaten. Ama buna masasında olanlar bile bak masasında olanlar bile dedi ki Meral Akşener kalktı aday olma dedi.
Ben hayatta vermedim, hayatta da vermem.
Komedyenler alay etti. seksen milyonluk ülkede dedi bir tane adam var seçimi kaybedecek. Videosu var Baturay diye birisi. Diyorlar ki aday olsun mu? Olmasın abi diye adam video çekti. C H P'lilerde oturup güldü. Ama şimdi en son mevzusu.
En son Suriye'yi
Bak şimdi.
Bir soru daha sormak istiyorum.
Bak mevzuyu şöyle bitireceğim. Soru da almayacağım. Niye almayacağım söyleyeyim.
Ama bu soruyu sormazsam, sormazsam olmaz.
Ama bak. Bak.
Sorumu sorumu sorayım.
Abicim bak. Önce şunu bir bitirelim. Şimdi ben neden bunu söyledim?
Başıma koyarım.
Bak. Ha Muharrem İnce'yi nasıl harcamışlar ona bak. Abi bir saniye. Allah razı olsun bitirelim ama. Bitirelim.
Abi öper başıma koyarım Muharrem İnce'yi.
Abi müdahale etme bitirelim.
Bir saniye.
Şimdi bak. Nereden biliyorum bunu? Dedim ya Kemal kalkmayacak. Kemal kalkmayacak. Nereden biliyorum bunu? Abi lütfen. Hayır. Abi adamın bir stratejisi var. Ben seçmenime yağlı bir yalan bulurum. Derim ki ya arkadaş ben kaybetmedim. Suriyeliler kazandırdı. Koltukta oturmaya devam ederim. on seçimde kaybederim, on beşte kaybederim. Hiç kimse de bana demez ki ulan Kemal buraya yapıştın bir kalk. Kasetle geldin Kemal, demokratikle gelmedin sen. Demez. Kimse de bunu söylemez.